Ahmet girdi falan, bunları yazıyor. Şey diyormuş hani ritmi kaybetmemek için yazmam lazım.
Ritmi kaybetmemek.
Bu öyle bir şey işte. Onu öyle yapınca da orada da hala bugün bile oynanan Keşanlı Ali Destanı da işte onların arasında çıkıyor gibi düşünün. Şeye geleyim, soruya geleyim. Yazmak mı yönetmek mi? Şunu söyleyebilirim ki yönetmenlik tabii ki de bir sanat. Fakat yazmakla ilgili şunu söyleyebilirim. Yazmak her şeyin temeli. Yönetmenliğin bir kısmında da yazmak olabilir. Kreatif tarafını da ben yazmak olarak bakarım yönetmenliğe. Bir alanda hareket etmek aynı zamanda yönetmenlik. Ama yazmak, yani boş bir sayfada hayal kurmak hem çok zordur. Sonunda da hazzı çok büyüktür. Yani yaptığınız işin hazzı çok büyük oluyor. Eğer iş hele sizi tatmin ediyorsa, hele istediğinize yakın bir iş çıktıysa ya da bazen daha iyi bir şey çıktıysa sizi tatmin eder o. Yönetmenlik seviyorum. Kreatif tarafları tabii ki de var. Ama kaynak, hani o ilk kaynak, yani insanın ilk şeyi vardır ya, 3 ATP enerji olması gerekiyor insan hani şey olması için, o 3 ATP yazmaktır yani hani o.